O din gününü anlatıyor şimdi Allah. Din günü nedir? Sen bilemezsin ya Muhammed. Bak ben sana anlatayım. Hiçbir canın bir cana fayda veremeyeceği bir gündür o. Orada böyle bileceksin. Vel emru yevme izin lillah. O günün başka bir özelliği nedir? Bütün emir, bütün iş, bütün hüküm Allah'a aittir. Sen dünyada benim hükmüm vardı diyordun. Benim kanunum vardı diyordun. Hani hava atıyordun. Yok efendim. Bu din gününde hüküm, emir sadece Allah'a aittir. Kimse orada insanlara emir veremeyecektir. Böyle hava atamayacaktır. Ben yukarıdayım, her şeyimi yaparım diyemeyecektir. Yok öyle bir şey artık. Öyle bir gündür o gün. Ama bunu burada söylerken neyi kastediyor? Yani bunu şimdi burada söylerken biz bilsek de bilmesek de bu olacak orada. Ama bunu söylemek isterken bu dünyada bunu anla da ona göre. Yani sen deme ki bu mahşerde benim elimden birisi tutar bana faydası olur. Mem ne yapar beni, kurtarır beni düşüncesiyle değil. Sen kendi amelini kendin yap. Sen kendi kendini kurtaracaksın. Ve şunu bil. Bu dünyadaki emir, bu dünyadaki makamlar geçicidir, izafidir. Esas hükümranlık Allah'a aittir. Bunu bu dünyada yaşaman lazım. Sen hükümranlığın Allah'a ait olduğunu bu dünyada yaşaman lazım. Bu dünyada bilmen lazım. Onun için burada anlatıyorum Allahu Teala. Yoksa ahirette olacak olan iş zaten orada olacaktır. Ama bu dünyada anlatırken bunu bu bilinçte bir Müslümanı yetiştirmek istiyor. Ey insanları yönetenler! Hükümranlık sadece Allah'adır. Bunu bil. O Ali İmran'da dediği gibi Gul de ya Muhammed. Bak şimdi Peygamberimize diyor. De. De o insanlara. Tebliğ et. Allahümme malikel mülk. Ey Rabbim. Mülkün sahibi de sensin, egemeni de sensin. Tu'til mülke men teşâ'u ve tenzi'ul mülke mimmen teşâ. İktidarı, egemenliği dilediğine verirsin, dilediğinden alırsın.
Ve tu'izzu men teşâ'u ve tuzillu men teşâ. Dilediğine şeref verirsin, dilediğini zelil kılarsın. Perişan edersin. Biyedikel hayr. İyi senin kudretindedir ya Rab. Bunları de diyor bak ayet ayet. İnneke alâ kulli şeyin kadir. Her şeye kadir olan sensin. Yani kendinde bir kudret görme ey Muhammed. Bu iktidarı veren de ben, alan da ben. Bu mülkü veren de ben, alan da ben. Hayır benim elimdedir. Benim kudretim sonsuzdur. Kendinde bir varlık görme. Uf. Dehşet. Bunları bu dünyada yaşayalım diye bunu söylüyor Allah Teala. Yani bu dünyada hükümranlığın Allah'a ait olduğunu, bütün emrin, bütün işin Allah'a ait olduğunu bilerek hayatını o bilinçle yaşarsan, o zaman orada da bu tecelli edecek zaten. Tecelli etmeyi biliyor musunuz? Ortaya çıkacak demektir yani. Aslında ortaya çıkıyor.